Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Kıymetli dostlar, Yemen'de İran destekli Şii milisler Türk şehitliğine saldırdı. Yemen'in başkenti Sana'da bulunan Türk şehitliğinde yer alan anıt, İran destekli Husiler tarafından yok edildi. Kıymetli dostlar, Yemen'in başkenti Sana'da bulunan Türk şehitliğinde yer alan anıt, İran destekli Husiler tarafından yıkıldı. Yerel kaynakların aktardığı bilgilere göre Husiler, geçtiğimiz gün anıtı iş makinalarıyla yıktı. Anıtın yıkıldığı anlara dair görüntüler kaydederek sosyal medya üzerinden servis edildi. Videoda konuşan Husilerin, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İsrail Cumhurbaşkanı İshak Herzog'la görüşmesine tepki gösterdiği duyuruldu. Husilerin anıtı yıkma gerekçesi ise net olarak bilinmiyor. Yenilemenin ardından 2011 yılında tekrar açılan Türk şehitliğinde Birinci Dünya Savaşı döneminde Yemen'de hayatını kaybeden Osmanlı askerlerinin naaşları bulunuyor. Anıt, Osmanlı'nın Yemen'de yaklaşık 4 asır devam eden varlığını ve bölgede yaşamını yitiren Türk askerlerinin anısını sembolize ediyordu. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.